Evet arkadaşlar, bugün açık arttırmadan hasarsız 4 tane araç aldım. Bir tanesini de köyden aldım. Bu araçlarımız bunlar arkadaşlar. Bir tane Audi, bir adet BMW, bir adet Jeep. Hatta iki adet Jeep, bir tane Dodge aldım abi. Bu arabalar arkadaşlar bugün satacağız. Arkadaşlar bugün artık şu ofisin görünümünü değiştirmeyi düşünüyorum. Artık çok kötü. Şu arabaları satalım. Ondan sonra değiştirelim. Dodge Challenger'ı 34.000 liraya almışım. Bu şimdi var ya kaça gider biliyor musunuz? 60'a gitsin hadi. 60'a koyalım. Paraya ihtiyacımız var. Çok masraf yaptım bunlara yani. Ford Jeep'i sarı olan. Bu da bir 55'e gider. Bu da bir 125, hatta 125 değil 150 liraya gitsin bu da. Bunu da satılığa koydum. Ah, bir müşteri geldi. Aleykümselam abi. Dodge Challenger çok temiz bir araçtır. 57. Kanka sen bunu 70 yap vereyim sana ya. 70 yap. Abi %100 kar yaptık ha. Şuna bak. 173 bin liramız var. Evet, Audi RS5'e müşteri geldi. 110 lira olmaz kanka ya. 110 liraya veremem. Sen bunu var ya 125 yap al. Oh, Audi'yi de sattık arkadaşlar. Yalnız var ya feci kar yapacağız bugün ha. Tam fiyatını. Adam hiç indirim yapmadı ve 55 bin lirayı nakit verdi yani tak diye. Aa, bunu alamayız ki ya. Niye böyle arabalarla geliyorsunuz? Ha, ben şunları da ilana koyalım arkadaşlar. Bayağı iyi başladık güne. BBM kaça koyalım abi? 100 bin lira olur mu? Olur. Temiz, sıkıntısı yok. Ford Pick-up'ı kaça koyalım abi? Pick-up da bir 75'e gider. Hatta 75 değil. Kaça almışız pick-up'ı? 54 bin liraya almışız. 90 liraya gider abi. Arkadaşlar bugün var ya açık arttırmaya giresim var. 9'da açık arttırma açılıyormuş. Ana, açık arttırmaya kaçırdık ya. Hemen koşup açık arttırmaya gitmemiz lazım abi. Yeni araba almak için. Neyse son arabayı bari alalım ya. Abi Doblo'ya gireyim mi ya? Abi şu ne güzel abi, şu kırmızı araba satılmış ya. Bıktırdı bizi ya. O derece. Hadi alıverin. Hadi ya. Bir Doblo alamadılar ha. Abi Mercedes G63. Hemen hemen hemen. Hemen abi ben alırım bunu. Sıfır hasar. Benim abi bu benim. Sonuna kadar benim bu. Hoppala benim bu araç. Abi bak teklif vermeyin, ben alıyorum işte, salın ya.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ben alıyorum, bırakın ya. Evet. Yes, bir tane G63'ümüz oldu arkadaşlar. Güzel. Hemen bu aracı da güzel bir satacağız. Bakalım hasar ne kadarmış. O %2 hasar ya, çok iyi, güzel. Satarız bunu iyi.
Abi arabanın içi de güzel görünüyor ha. Ama çok ağır ve hantal bir araç, onu söylemek gerekirse. Bir sürü müşteri gelmiş ofise. Hop. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. BMW 59 olmaz hacım. Kurtarmaz. 60 bakalım diğerine. 60 güzel fiyattı. Kanka size bunu 60 değil de 75'e hatta ya da hadi 80'e götürsen tamamdır. Tamam lan 75'e götür ha. 75'e al götür senin. 75'e verdik. Mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Evet şu Jeep'i de satalım. 90. Adam direkt fiyatını veriyor. Bence 90'a direkt verelim bunu. Evet. 434 bin liramız var arkadaşlar. Evet şu G63'e satalım. G63 kaça gider hacı? G63 83 bin liraya almışız. Vallahi bu 155'e gider. 155 bin liraya gider bu. Temiz araç çünkü. Evet. Araba pazarı açılsa da bir araba pazarına gidip araba alsak ya. Bakalım ne arabalar gelmiş. Çünkü bayağı ilerledim. Şu an kaçıncı gündeyim? 34. gündeyim. Yani bir ay geçmiş. Kaça istiyorsun araba? 119 lira. Yo 1 trilyon. Yok ya bir bas git ya. Ah çok güzel bir araba ya. 83 bin lira. Olmaz kanka zaten onu aldım yani. Karolu yapamam. 120 bin olur sana. Hayır. 110 bin lira olsun hadi. Evet 115 bin liraya sattık arabamızı. Şimdi biraz uyuyalım. Pazartesi yapalım ve araba pazarını açalım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Şu an pazartesideyiz. Araba pazarı açılmış diyor. Gidelim bir araba pazarından biraz bakalım. Oo araçlara bak, araçlara bak. Oo McLaren. McLaren gelmiş ama McLaren alamayız ya. 1 trilyon hayır olmaz. Vallahi olmaz ha. BMW kaç? 101 bin lira. Dursun. Şunlara bak ama Toyota kaç lira? 18 bin lira bu alınır ya. Vallahi bu ara aç alınır ha. Sen bunu 17 bin lira yap alalım. Evet direkt aldık abi. Şu BMW'lerden bir tanesini alabiliriz. %40 hasar çok kötü. Almayalım bunu. Ama rengi güzelmiş. Beğendim. 99 bin lira. %30 hasar. Dursun bakayım. Şu BMW kaç? 31 bin lira direkt aldım. Evet abi şu arabaları bir eve gönderek. Çekiciyle. Şu arabayı ben götür. Evet. Bu arabalara modifiye çekilir mi? Çekilir. Bir açık arttırmaya daha girmemiz lazım ha.
Hacı arabayı şuraya koyuyorsunuz, delileniyorum ya. Gitmiş Bugatti getirmiş. Nasıl alalım biz Bugatti'yi? Anam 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 anam. Hasar kaçtı bunun ya? Hoppala, hasar %32 idi. İdare eder. %32. Ya gerek yok ama bir modifiye çekmeye götürebiliriz ya şunu. Toyota'yı. Yakışır. Hoppa Allah, az kalsın çarpıyordum. Hoppala. Hoppala hoppala geldik. Şöyle geri geri girelim. Dayı ben bunu hangi renge boyayayım sizce ya? Hangi renk daha yakışır buna? Şöyle mavinin tonları. Bir tamir edelim. Oo, şu karamel rengi tam yakıştı abi. Bu renk yakıştı, aynı aldım. Mükemmel. Hoppa anam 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 anam, iyi drift atıyor. Oyuna gelen drift güncellemesi güzel olmuş. Hop ananı. Hasarsız arabayla hasarlı yaptık. Toyota'yı kaça satarız? Bu Toyota'yı bir 45 bin liraya kakalayalım. Evet, BMW'yi kaça satarız? BMW 55'e kakalayalım BMW'yi. Bunlara müşteri gelesiye kadar biz de şu ofisi yenileyelim abi. Bıktık artık ya. Şu ofisin dışını bir yenileyelim öncelikle. Ne yapsak ki arkadaşlar ya? Şu yakıştı bu arada. Bir iki dakika bekleyin müşteriler. Bunu alayım. Evet. Hatta bu olmasın ya. Şu olsun aynı. Bu tuğla görünümünü aldım. Duvarlar nasıl olsun? Şu abi bunu aldıydım zaten. Asfalt nasıl olsun? Asfaltı da biraz güzelleştirelim, yeter artık. Şöyle yok, şu daha güzel. Şu daha güzel oldu. Vals. Evet, buralar nasıl olsun? Buralar böyle mi olsun? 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 Böyle olsun abi en sondaki. Pisi de yenilediğimize göre arkadaşlar şimdi arabalar satabiliriz. Kaç lira veriyorsun dayı? 31 olmaz. Sen kaç veriyorsun? 30 hiç olmaz. 30 Allah'ınızdan utanın lan, bu kadar fiyat şey yaptık. Arabayı modifiye ettik ya, dur. Tamam siz bunu var ya 45 al git. Ya da 40 al git hadi. 40 bin liraya al git. Tamam abi 39 bin liraya al git. Al lan. 31'e al git. Şerefsiz. Bu arabaya kaç veriyorsun? 33 veriyor. Sen kaç veriyorsun hacı? 35. He, sen bu arabaya ver ya 45'e al git. Ya da 50'ye al git. Tamam. 45.
Evet. Sattık arkadaşlar şimdi. Gidelim yatalım. Çık lan ofisimden. Yatalım abi. Bir tane açık arttırmaya daha katılalım. Açık arttırmalar güzel oluyor. 9'da açık arttırma açılacakmış. İyi. Yalnız abi ofis yakıştı, yeni zemin falan ya. Bir de ofisi genişletsek miydi ki? Onu sonraki bölümde yapalım. Bu arada bu oyunun devamı için like atmayı unutmayın abi. İstiyorsanız istemiyorsanız da yorumlarda gelmesin yazın yani. En basitinden. Hedefim bütün arabaları almak.
Yok amına.
Açık arttırmadan. Şuraya bir yere oturalım. Daha bir dakika var ya. Biz bir kasabaya gidelim. Oradan biraz araba çekelim altımıza ya. Alınabilecek araba var mı? Aa, Scirocco var. Volkswagen Scirocco mu? Scirocco mu? Öyle bir araba var.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe.
Alalım abi. K hasarı direkt aldım abi. Uygun fiyatlıydı, aldım. Şimdi bununla açık arttırmaya gidebiliriz. Hoppala hoppala. Aman çarpacaktım az kalsın. Hoppala. Hop. Oğlum vallahi çarpacağım. Arabayı hasarladık. Kal burada, ben açık arttırmaya kaçıracağım. Aha, o jipi ben alayım. O jipi ben alayım. Hadi koş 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 koş. Hoppala. Jip benimdir abi. Kaç lira? 40 bin liraya. 49'a çıktı. 52'ye benim abi. Benim. 56 verdim hadi. Evet, jip benim arkadaşlar. Vay be. Bu arabayı almam. Bu arabayı almam abi. Bu arada açık arttırma gerçekten çok uygun fiyatla geliyor. Ucuz geliyor. Ve kar edebiliyorsun açık arttırmadan. Evet. Aa, Scirocco. Biz daha yeni almadık mı Scirocco'yu ya? Volkswagen Scirocco. Alalım abi. Bunu alalım bunu. Zarar gelmez. İki tane olmasından. Benim abi. Scirocco benim. Hop hoppala benim. İki tane <laughs> Scirocco'muz oldu. Bilmiyorum çok mu iyi oldu. Çok garip oldu bence. Çık şu açık arttırmadan ya. Gelen arabalara bak Allah aşkına. Bugün çok kötüydü açık arttırma. Şu arabayı götüreyim. Oo, BMW mi gelmiş? Hep sattığımız arabalar geliyor. Delirmek üzereyim. Hoppala. Şimdi hemen bu Scirocco'yu satalım. Kaça satarız bu Scirocco'yu? Bir 25 bin liraya gider diye düşünüyorum.
Her türlü kar yapacağız zaten. Ah. Arabalarımız çıkmış, hemen gidip alalım. Çekiciyle eve gönder. Şu jipi de götürek ya. Şu jipe bir modifiye çekek mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bence bu jipi bir boyayalım maviye. GMC bu herhalde. Amerikan jiplerinden. Hop, hop. Anam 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 çarpacağız. Dur lan dur. Jip bile drift atar mı? Hay anasını satayım. Hop hop. Mavi yakışıyor buna. Mavi gider. Şöyle bir mavi. Evet. Tam yakıştı renk bu arada. Of of of. Şu çıkış yapmayı çok seviyorum drift ata ata. Hoppala. Oo, Siriko'ya bir sürü şey gelmiş müşteri. Evet. Aleykümselam. Bir 500'e çıksa mükemmel olur. Jipi de satalım. Bu jipi var ya, 136.000 liraya satalım. Aynen 136.000 liraya satalım. Sirikko'yu da getirelim, onu da satalım. İkinci Sirikko'muz. Tamam. Bu Sirikko'yu da 26.000 liraya satalım. Aa, hacı geldi. 93 olmaz hacı. Sen bunu var ya bana 115 ver git ya. GMC iyi markadır. 105 ver git ya. Hoppala, evet. 520'lerdeyiz. Aleykümselam kanka, sen bunu var ya 25.000 lira ver git. Evet. Evet arkadaşlar, çok iyi satışlar yaptık. Bir de araba pazarı açılsın, oradan biraz daha araç alıp satalım ya bence. Alacağım abi. Diğerleri çöp çıktı. Dayı siz pazarlık yapmıyorsunuz zaten. Direkt aldım arabayı. Evet, buna bir modifiye çekelim arkadaşlar. Bu arada Minecraft videolar da gelecek. Haberiniz olsun. Yakında. Uf, uçuyor, uçuyor. Hoppa. Drift atalım abi. Drift, drift, drift. Of. Aleykümselam abi. Şimdi hay ben senin gibi ağacın. Hoppala. Arabamızı da şöyle son araba olarak şuraya böylece koyalım. Evet. Kaça satarız? Bunu bir 96.000 liraya satalım ya. Ben de şu altılardan alıp veremediğim nedir ya? Buradan bu arada ofisi daha çok genişletebiliyormuşsun. Ama dursun, bence şimdilik yeterli. Böyle kalsın. Ne diyorsun kurban olduğum, ne diyorsun? 75 ver git.
60 ver git. Hatta 68 ver git ya. Hoppala tamam. 558. Arkadaşlar günü karla kapattık. Bayağı az paramız vardı ve güzel bir kapanış oldu. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dur ofiste kapatalım. Dur ofisimizi de kapatalım. Hoppa. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer Car For Sale serisinin devamı gelmesini istiyorsanız gelebilir arkadaşlar. Yani siz yorumlarda belirtmeniz de önemli. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.